Tülin! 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 Ne olur Tülin ya. Gitti Aydın her şeyi anlattı. Gerçekleri anlattı. Beni affetsin lütfen. Gidelim peşinden anlat gerçekleri lütfen.
Kuzey nerede kaldı ya? Sözde bu gece baş başa yemek yiyecektik.
Of! Hala Kuzey diyorsun bana. Ne geldi son karga yüzüne geldi başıma. Onun adını anma şurada ya.
Vallahi ben dayanamıyorum artık, arayacağım.
Hayır lütfen. Lütfen yalvarıyorum bak arama. Ben sana bütün gerçeği anlatacağım. Allah'ım bir yanda pampam, bir yanda canım karım. Ne yapacağım? Pampa. Beni affet Pampa. Kuzey boşanabilmek için sana oyun kurdu böyle. <laughs> Bu böyle romantik mumlar, bir şeyler işte, bu şömineler, yemekler falan. Hepsi dekor bunların. Hepsi dekor yani. <coughs> Kuzey'in gözü sende falan değil. Kuzey'in gözü, o boşanmak için o sende olan belgeler var ya, o belgelerde onun gözü.
Anlamadım.
Ya neyini anlamadın ya? Seni çatır çutur kandırdık işte yani. <laughs> Şule'den boşanmak istiyor tamam. Ama seninle evlenmek için değil yani. Yıldız'la evlenmek için istiyor. <laughs>
Yıldız da kim?
Yıldız benim bacım. Kız kardeşim benim. Kuzey'in 20 yıllık sevdalığı. Birbirlerini felaket derecede seviyorlar.
Yeter! Siz ne vicdansız insanlarmışsınız ya. Nasıl benim duygularımla oynayabildiniz?
Ya bak biz aynı taraftayız seninle. <laughs> Bu kötülüklerin başı o Şule denen şırtan yani.
Çekil, ben gidiyorum.
Hayır lütfen.
Bırak beni ya, bırak!
Bir dakika, bir dakika. Bir dur lütfen beni bağırttın lütfen ya. <laughs> Bak, ben sana her şeyi anlattım bak. Sıra sende, sen de benim Nahide'me biricik karıma bütün gerçekleri anlat da. <laughs> Beni affetsin lütfen bak.
Ben size hiçbir şey borçlu değilim.
Ya bir yuvanın yıkılmasına göz mü yumacaksın? Koca bir yuva yıkılıyor burada.
Siz yuva yıkmayı daha iyi biliyorsunuz.
Yapma bak. Benim tek yuvam Nahidem. Tek sığındığım limanım o benim. O olmazsa eğer batık gemi gibi dibe çalarım. <laughs> Yaşayamam ben Nahide'siz. Lütfen Tülin. Yalvarıyorum sana lütfen.
Tamam ağlama. Tamam ağlama. Dua et, aşka saygım var. Gerçekten. Gidelim karına gerçekleri anlatalım.
<laughs> Gelme ya. Sen gerçekten çok iyi bir insansın. Çok tatlı bir insansın sen Tülin. <laughs>
Sefer Bey, bu üçüncü oldu. Eğer karın bizi bu şekilde yine basarsa Net kanatacak.
Tamam tamam bıraktım. O zaman hemen gidelim Nadir'in peşinden gidelim, hemen anlattığım için gerçekten ona anlattı, o da bilsin gerçeği hadi.
Tamam.
Tamam tamam gel. Gel ben tutarım seni. <laughs> Sinirlerim bozuldu.
Bir saniye.
Tutamıyorum çünkü. Çanta falan da burada. <laughs> Benim bir kere sinir bozulursa çok toparlayamıyorum. Haydi.
Tamam. Tamam, niye tutuyorsun?
Yani bir şey var.
Ya
Doydum. Doydum. Karıcığım. Yakacak taş var. Nahide karıcığım. Lütfen çık dinle Nahide.
bırakır mısın kolumu, koparacaksın, yeter artık.
Yapma lütfen. Senin kaçma riskini göze alamam ya. Şurada iki kelime bir şey anlatacaksın ki. Nahide çık dışarı lütfen. <laughs> Nahide.
Ses ne ya? Anam!
Hey! Abi! Aa, bu kadının burada ne işi var? Ne oluyor?
Kız Tülünü getirdim, Tülün Hanım'ı.
Yıldız, görüyor musun? Beni aldattı karıyı, elinden tutup benim evime getirmiş kuma diye.
Ne? Seni aldattığım ya sen ne diyorsun yenge? Asıl Kuzey beni bu kadınla aldattı.
Ya yok, senin yanlışın var ya. Kuzey seni aldatmadı. Sefer beni aldattı. Ben bu ikisini <laughs> Ünye'de el ele yakaladım.
Ya yenge sen ne diyorsun? Asıl ben bu kadını Kuzey'le beraber Ünye'de bir evde bastım.
Ya yok, Kuzey sana oyun etti, aldatmadı. Ama Sefer ben gerçekten aldattı.
Ya yenge, abim seni aldatmadı diyeyim. Kuzey beni rahatça aldatsın diye abim o yardım etti.
Aa, yeter ya manyaklar. Tövbe estağfurullah. Kimsenin kimseye anlattığı falan yok. Bir dinleyin, Tülin Hanım her şeyi anlatacak size. O yüzden getirdim.
Ben neyini dinleyeceğim o karının ya? O gireç yüzlü karının.
Ya, <laughs>
O hakaret ediyor ya, ben dinlemeyeceğim bunu.
ay bir dakika.
Hayır.
Durur musun?
Gidiyorum ben, bırakır mısın beni?
Bu ne ya?
Ya lütfen bırakır mısın artık?
Otur bir dakika şuraya, bir dakika beni lütfen ya. Kireç kötü bir şey değil. Biz burada kireç demek, temizlik demek yani. İşkembeyi falan kireçle yıkarız. Akça pakça demek güzel dedi yani o.
Ahça pakça mı? Sen bu karıya benim önümde kompliman da mı yapıyorsun?
Ya hadi lütfen ya. Dermanım kalmadı. Çıkalım yukarı 2 dakika anlatsın konuşak ya.
Dinlemiyorum seni. Dinlemiyorum.
Lütfen. Nahide. Lütfen ciğerim bitti artık. Çıkak konuşak lütfen Nahide.
Biz bir istişare yapalım.
Tamam yapın.
Ne yapıyorlar onlar öyle?
Böyle göz göze bakarak anlaşırlar. Felaket birbirlerini iyi tanırlar onlar.
Abi iyi. Aa, bahçenin arkasından dolanın. Babamlar duymazsın.
Ne?
Ya kalk haydi. Arkadan dolanın diyeyim.
Ay tamam hadi kalk. Yavaş yerine kaldır mı? Gel arkadan bizim her yerden giriş var eve gel.
Karın elinde hala tutuyor. Yürü Yıldız yürü.
Ay, yanlış anladı ya. Hadi git.
Ya yeter abi ya. Sabaha kadar senin su içmeni beklemeyeceğim. Anlatın artık ne anlatacaksanız.
Ben anlatmayacağım. Tülin Hanım anlatacak. Tülin Hanım buyurun anlatın.
Bir dakika. Çek elini artık.
Bu ne ya? Haydi ne yapıyorsun? Kaçmasın diye tutuyorum hayatım yani. Ben senin o deniz köpüğü gibi ellerinden başka el tutar mıyım acaba? Nahide yapma artık.
Bilmiyorum artık. Ne işin vardı kocamın yanında?
Nahide Hanımcığım, yani siz beni tamamen yanlış anladınız. Benim sizin kocanızla hiçbir işim yok. Ben Kuzey'i seviyorum.
Al. Kuzey'i seveyim diyor. Kendi diyor yani. Benimle bir alakası yok olayın.
Madem öyle, niye o evde baş başaydınız?
Yani beni o eve Kuzey götürdü. Yani beni sevdiğini zannediyordum ama yanılmışım. Yıldız Hanımcığım, ben nereden bilebilirdim hem sizi hem beni idare ettiğini?
Tamam ya şimdi oraları karıştırmayalım yani. Benimle alakalı olan kısımları şey yaparsak.
Neyi karıştırmayacak abi? Ben her şeyi biliyorum. Aa, romantik müzikler dinleyip yemek yediklerini gördüm.
Sen gördün mü onu? Nasıl gördün?
Gördüm tabii, takip ettim.
Vallahi benim sizden haberim yoktu. Gerçekten yani hiçbir şekilde ben sizi bilmiyordum.
Bacım bak durum bildiğin gibi değil ya. Bu Kuzey Şule'den boşanmak için çağırmış Tülin Hanım'ı.
Bakın Yıldız Hanım, bu hikayenin aldatılanı tek siz değilsiniz. Yani Kuzey beni de kandırdı. Yani bu ilk kazığı değil, yani yıllar önce de atmıştı, bu ikinci oldu.
Merak etme. Bağda ilk gazını yıllar önce attı. Benim de bu ilk değil.
Anam görüyor musun? Durduk yere kader ortağı oldular.
<coughs> Böyle gereksiz detaylarda boğulmayalım yani. Nahide, affettin mi beni bak. Her şey Kuzey'in başının altına açın. Sen zaten ona biliyorsun olayları.
Madem her şeyi konuşuyoruz, bazı şeyleri de duymaya hakkınız var diye düşünüyorum.
Evet Tülin sağ ol. Allah razı olsun. Ayaklarına sağlık. Artık sana ayrılan sürenin sonuna geldik. Hadi sen.
Yok Sefer'cim, benim daha anlatacaklarım var.
Ne gerek var?
Yıldız, Kuzey'le benim bu ilk ilişkim değil. Biz daha önce de beraberdik.
Ana.
Ha, anlamadım.
Ah!
Hazır değil, hazır değil lan.
Ay, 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 ay Sefer Bey bir şey yapsanıza. Ay bir şeyler oluyor.
Hadi.
Sefer!
Kalk. Oh, tamam iyiyim. Gittim geldim. İyiyim, iyiyim. Bir gittim bir geldim. Allah çok şükür.
İyi misiniz?
İyiyim çok şükür. Genç yaşta gidiyordum ya.
Ha, nerede kalmıştık?
Gittim geldim. Oh. Siz gidiyordunuz en son. Hadi.
Hayır. Benim de anlatmam gereken şeyler var. Bakın Yıldız Hanım. Kuzey ile Şule evliyken Şule'yi benimle aldattı. O zamanlar da böyle vaatlerde bulunmuştu ama işte işine gelmeyince de kovdu beni.
Ana bak sen düzenbaz zamparaya.
Ya siz Tülün ne işi bu? Ne bu ya bu konuştuğun senin?
Abi, senin bundan haberin var mıydı? Bak bana doğruyu söyle yoksa seni de harcarım ha.
Kız dikelme bana. İki gözüm önüme aksın ki öyle bir şeyden haberim yok. Bu Kuzey belgeler alacağım diye bunu çağırdı dedi bize yani.
Size mi?
Biz bana...
Yenge, senin de mi haberin vardı?
Yıldız vallahi bizi de kandırdı. Bizim kabahatimiz yok.
Madem herkes burada Kuzey mağduru, ben daha fazla burada durmak istemiyorum. Gitmek istiyorum. Size hoşça kalın.
Hadi bir zahmet. Zaten. Uğursuz ya, uğursuz, uğursuz.
Allah seni kahretsin Kuzey. Bana bunu yapmayacaksın ula. Bana bunu yapmayacaksın.
Boncuğum.
Dokunma bana yenge. Dokunma.
Paramparça oldu ailemiz. Haydi affetsin değil mi beni?
Sefer dokunma bana.
Bu ne ya?
Bakalım Boncuğum bizi affedecek mi?
Ben affetmiyorum lan. Defolun evimden. Defolun lan. Defolun lan evimden. Defolun.
Baba.
Defolun hadi.
Allah'cığım. Baba.
Her şey sizin yüzünüzden oldu. Ben de bunlar.
Oh, baba. Baba bu yaşta ya. Baba nerede?
Alo, Nahide.
Aradığınız daireye şu anda ulaşılamıyor. Hatta bundan böyle hayat boyu da ulaşılamayacaktır. Aklınız varsa bir daha aramayınız.
Ne diyorsun Nahide?
Bundan böyle senin koruyucu aşk meleğin değilim. Onu diyor. Hadi buyur.
<laughs>
Nasıl? Güzel konuştum değil mi? <laughs> Bravo yani kendim, bravo.
Vallahi tebrik ederim kardeşim. Soğuk duş etkisi yarattın. Bu ne ya bu? Bak namussuza bak şimdi seninle yüz bulamadı beni arıyor bak.
Aç bakayım, aç aç.
Ya, hoparlöre vereceğim. Alo.
Pampa ne oluyor?
Lan bana pampa Deme lan. Yalancı komplocu.
Oğlum ne oluyor size ya? Niye çemkiriyorsunuz bana Nahide de sen de?
Kendini iyi bilirsin. Bana sorma bunu. Sen daha iyi bilirsin.
Ne olduğunu söyleyecek mi?
Tülüne sor, Tülüne. O daha güzel anlatıyor. Detaylı detaylı anlatıyor. Daha ne daha anlatıyor.
Ne? Ne anlattı Tülin size?
Lan eski manitanı, eski aşk yaşadığın kadını utanmadın mı benim yanıma getirmeye?
Ben mi ilişki yaşamışım?
Ulan boşanma bahanesiyle eski sevgilin benim burnumun dibine kadar getirmeye sen utanmadın, utanmaz arlanmaz namussuz. Ama benim de bacımın da gözünü açtı o Tülin.
Ne? Ne dedi? Ne anlattı Yıldız'a?
Gerçekleri. Sade ve sadece gerçekleri söyledi yani. Ulan sen var ya sen sadece bacımın değil benim de duygularımla oynadın yani. Allah'ından bul Kuzey. Evin arka yakası tez zamanda. Sana da pampalar böyle bana yaptığın gibi eziyetler etsin. O zaman anla, anla inşallah.
Yok böyle olmayacak. Neredesiniz, ben yanınıza geleceğim.
Sana lan Efile'deki evimizdeyiz, ne olacak?
Sen bu kadar hakareti benim evimden mi yapıyorsun bana? Şimdi sen benim yatağımda yatıyorsundur bir de.
Lan ne konuşuyorsun? Benim ya, kendi yatağımız bizim burası artık.
Evet.
Hem de sensiz çok daha iyi bu yatak yani.
Ana.
Canım karım. Ne yaptın kız kahvaltıda, ne yiyeceğiz hadi?
Vallahi görünüşe göre hiçbir şey yiyemeyeceğiz. Haydi kahvaltıya gidelim.
Hayır canım ben evde yiyeceğim. Niye dışarı çıkıyoruz? Ben açım şunu hemen yiyek.
Ya çünkü dolap tam takır kuru bakır.
Ya saçmalama, koca dolap niye tam takır olsun? Görememişsindir, çık.
E bak hadi bak.
Ama yani. Bu ne ya? Bu ne ya bir tane? Koca dolapta bir tane yumurtam var.
Ee.
Kız ben bunu yesem ağzım yumurta bile kokmaz yani.
Sefer amme büyüttün ya. Hadi yürü gidelim dışarıda yiyelim işte. Ya da istiyorsan sen git bir şeyler al ben getir yapayım burada.
İyi tamam hadi ver para gideyim.
Ne? Koskoca Sefer Reis. Karısından karşılık mı istiyor?
Hayır de param yok yani, ne yapıyorsun şu an yani? Babam reddedeceğini önceden böyle bir belli edeydim. Gidip zuları falan patlatırdım da yapamadım. Hazırlıksız yakalandım. Yok param şu an.
E bende de hiçbir şey yok Sefer. Of ya. İşte dımdızlak kaldık ortada desene.
Acacına kaldık. Acacına kaldık. Kaldık. Haydi.
Ne?
Buldum kurtuluşu.
Neyi buldun? Oğlumu mu yiyeceksin?
Ne kolu kız, niye yiyeyim? Yiyecek olsam kolunu mu yerim hem? Bunları satacağız.
Oh! Canımı alabilirsin ama altınlarıma dokunamazsın Sefer.
Ne yapacağız? Nerede o zaman? Çıkar altınlarını koy yani. Altınlarını izleyerek mi doyuracağız aç karnımızı?
Vallahi bilemem o. Birkaç gün idare edeceğiz artık.
Birkaç gün. İdare edemem ben ya. İdare edemem ben yani. Edemem idare. Oh!
Açlıktan yürüyemiyorum bile. Ne edeyim, dilencilik mi yapayım bu yaştan sonra ya? Trafik lambalarına duran araçların böyle camlarını sileyim de yanlışlıkla çarpılıp <laughs> öleyim orada, can vereyim. Asfalttan kazısınlar beni o zaman yani.
Ah ben sana kıyamam Seferim ya. Kıyamam sana. Bunların hiçbirini yapmaya gerek kalmayacak. Çünkü senin karın Nahide Kadıoğlu, ileri görüşlü, zor günler için birikim yapmış, yatırımcı bir kadın.
Kız hani paran yoktu?
Evet üstümde yok ama evdeki kasada var.
Haydi saçmalama, evdeki kasayı ne yapacağız? Kendi evimizi mi soyacağız gidip?
Asla! Sadece hakkımız olanı alacağız.
Hakkımız olan harcım. Ne var ki o kasanın içinde Nahide?
Son güncellemeyi yapıyorum. 70 bin euro, 20 bin Amerikan doları, 15 bin Arap dinarı.
Nahide o nasıl birikim ya? Ne yaptın da o kadar para birikti? Devlet kasası gibi. Ne biçim bir birikim bu?
Vallahi canım yıldızımın bir lafı vardır. Hiç mütevazi olamayacağım, hiç mütevazi olamayacağım. Sefer yeter ya. Allah Allah. Tansiyonu çıkacak.
Çıksın ya. O kadar güzel olmuş ki Nahide doyamıyorum yani. Fena iyi olmuş ya.
Yeydi 15 taneydin.
Olsun. Bu ne?
Anam kapı.
Sen karışmıyorsun. Oturuyorsun burada. Kuzey ise yüzüne tüküreceğim. İlk ben tüküreceğim. Namussuz. Hayırdır?
Nahide Kadıoğlu burada mı? Ne?
Burada ne? Hayırdır sen kimsin?
Kargonuz vardı.
Ne kargası lan?
Yok beyefendi, kargo.
Ha kargo mu?
Şuraya bir imza alayım lütfen.
Ha çık git. Tamam çık. Nahide sana kargo varmış.
Kargo mu? Ne o ya?
Hayır. Ne bu Nahide? Hı? Ne bu mektup falan gelmiş sana?
Mektup mu? Kimden?
Sığışamayanlar. Nahide! Sığışamayanlar ne ya?
Ver şunu ya bakayım. E sen de adın yazıyor burada. Sefer Kadıoğlu, Nahide Kadıoğlu. Demek ki sana da gelmiş.
Aç bakalım o zaman.
İftira atıyordun onda kaçırmadım sanma.
Bağırma aç.
Ne bu ya?
Ne bu ya?
Mektup.
Para mı? Ha. Kim o?
Canım Naidem, canım Pampam.
Kız bana diyor, pampa diyor.
Sefer bir dur da bir o ya.
Çok denedim, çabaladım ama yapamadım. Olduramadım. Koca memleket bir yana, yıldızımın kalbine bir türlü sığışamadım. O yüzden siz bu satırları okurken ben kızlarımla beraber çoktan havalimanına doğru yola çıkmış olacağım.
Ne? Haydi.
Madem Yıldız gidin buralardan dedi, o zaman bize de onun dediğini yapmak düşüyor. Bir daha ne zaman görüşürüz bilmiyorum ama Yıldız beni affetmeden dönemem artık buralara. Umarım kavuşmamız bir 20 yıl daha sürmez. Elveda Naidem, elveda Pam Pam. Kendinize iyi bakın. Mavişim size emanet. Sevgiyle, acıyla, kederle, özlemle.
Ay. Bana bak, çoluk çocuk diyor ki havalimanına gidiyor diyor. Gidip vazgeçerek şunları konuşak kız.
Ya biz gitsek ne fayda ya. Yıldız gidip gitme demedikten sonra.
Nahide saçmalama yani. Kuzey sen bile affetmiyorsun. Yıldız mı affedecek? Saçmalama, olmaz öyle şey.
Bence yine de bir Yıldız'a haber verelim.
Ben yürek yemedim Nahide Hanım. Gidip de Yıldız'a bir Kuzey gidiyor falan deyip de böyle alnımın çatısından kurşunu yiyemem yani. Meraklısı değilim.
Efendim yenge.
Alo Yıldız'ım, sana bir şey diyeceğim ama kızmak yok, tamam mı?
Yenge bak kızacaksam hiç boşuna konuşma. Haydi kapatıyorum ben.
Kız dur, kapatma. Yengem bir şey diyecek, önemli, kapatma.
He, dinle ya. Galiba sen dediğin şey oluyor.
Hangi dediğim?
Sen hani Kuzey demişsin ya, çek git buralardan diye. İşte o.
Vallahi hakikat kızma. Çoluğu çocuğu almış havalimanına gidiyor Kuzey.
İyi. Aferin o. Güle güle gitsin inşallah.
Ya hiç mi için sızlamıyor Yıldız ya?
Sızlamayın yenge. Benim bu saatten sonra yalancıyla, dolandırıcıyla işim olmaz.
Ya bak ne diyeceğim, şu an havalimanına gidiyorlar. İstersen bu düşüncelerini git yüzlerine söyle. He?
Ya siz niye benim lafımı laftan saymıyorsunuz? Kuzey'i sildim diyeyim ben size. Bundan sonra nereye isterse gidebilir.
Yıldız'ım, tamam Kuzey'e acımıyorsun ama 20 yılına da mı acımıyorsun Yıldız ya?
Zinhar kabul etmez, zinhar.
Acımayayım yenge. Allah rızası için bundan sonra bana ne 20 yıl ne de Kuzey. Hiçbir şeyden bahsetmeyin artık. Yoksa seni de defterden silerim.
Ben Nahide'ni biricik yengen he?
Siler.
He seni.
Yıldız ben de buradayım. Abin beni silmesin değil mi?
Seni de silerim abi. Zaten siz de kızlarla Kuzey kadar kabahatlisiniz. Bak daha fazla beni konuşturmayın. Sizin de kalbinizi kıracağım ha. Haydi kapatıyorum.
Kapat. Bir 20 yıl daha giderse nasıl olacak ya? 40 yıl. Hepimiz çürürüz burada.
Yalancı dolandırıcılar. Nereye giderseniz gidin.
Baba hadi çıkalım şu sıradan lütfen hadi.
<gasps> Vallahi bak hissediyorum buralarda bir yerde gelecek vallahi.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Kuzey! Gitme. Lütfen gitme Pampa.
Ne diyorsun oğlum?
Nahide abla!
Canlar. Nereye gidiyorsunuz beni bırakın?
Aa bak lan, hakikat bırakıp gidecek miydin?
Oğlum ne yapayım ben istenmediğim yerde duramam.
İstemediğin yer mi? Kimmiş ya seni istemeye? Bana göster söyle. Önüne sereyim ağzını burnunu yani. Kim Kuzey o?
Bacın.
Bacım mı? Ulan bacıma kızıp da tekrardan bir 20 yıl daha mı takacaksın yani? Vallahi ben bu 20 yıl daha beklersem buralarda ölürüm.
Hadi nazlanma. Dönelim. Kaldığımız yerden devam edelim.
Yıldız gelmeden dönmem ben.
Aşk olsun. Benim gelmem yetmiyor yani. İlla Yıldız mı gelmesi lazım?
Bence daha fazla ısrar etmeyelim baba. Evet ya. Baksana Yıldız ablanın geleceği yok işte.
Hadi bedel. Gelenle idare edelim işte.
Bu nedir ya? Hayaller, yıldız, hayatlar gene mi Sefer ya?
Bu nasıl bir laf ya? Vallahi Allah. Benim geldi mi hiç mi sevinmedin oğlum?
Sevindim lan. Gel buraya.
Kız.
Hadi hadi yürüyün gidelim bu ayrılıklar mekanından.
Tamam ben de valizle ben. Bu ne lan? Oğlum niye boş iş? Ulan tuvalete falan mı gittiniz? Boşaltmışlar. Sen kötü. Sen kötü.
Sefer.
Boş çalınmış boş.
Sefer sakin. Sakin olur musun? Biz boş getirdik buraya belki bir yere gitmeyiz diye.
Ne demek o ya?
Yoksa siz bizi kandırdınız mı?
Birazcık.
Anam sizi küçük şırtanlar sizi. Ne fenasınız kız?
Ne oldu lan?
Oğlum koşarak falan geldim. Öleceğim acımdan. <laughs> Güzel bir yemek ısmarladı yiyek hadi.
Ben mi ısmarlıyorum gene?
Ne var ısmarla ya.
İyi tamam ısmarlarız.
Doğru.
Hadi yürüyün hadi hadi al bavulunu kızım al.
Hadi hadi çık hadi hadi hadi. Hadi kız yarış. Boş ya. Hayvanın en güzel yeri burası. Oh. Oh.
Sefer'cim biraz daha et söyleseydin ya, bunlar az olmuş.
Ulan kalk köfte yok ya. İki porsiyon köfte söyle, kasap köfte, kaşar, hadi gülüm ya.
Sefer abartma Sefer, abartma.
Ya biz yanlış yaptık. Vallahi yanlış yaptık. Ya biz havaalanından tam çıktığımız anda Yıldız girdiyse ne olacak? Kim hesabını verecek bunun?
Yok Kuzey'im ya, yok. Ben konuştum onunla. Asla gitmem dedi. Ne hali varsa görsün dedi. Defolsun gitsin dedi.
Öyle mi dedi? Başa döndük desene.
Ne yapacağız o zaman? Yıldız ablanın gönlünü nasıl alacağız?
Bence paspas olup kapısında yatalım.
Hayır. Bence kuyruk olalım ve o nereye giderse oraya gidelim.
Vallahi ben temizlik yapmaya bile razıyım ki ben.
Yok yok, öyle şeyler yapmayacağız. Öyle af dilemek falan yok. Hatta hiç umurumuzda değilmiş gibi davranacağız.
Helal, helal, helal.
Oğlum sen Yıldız'dan vazgeçin de bize mi demiyorsun acaba?
Yo.
O zaman sen bir cinlik peşindesin.
Harold yani Nahide.
Ay babacığım çatlatmasana insanı, söyle.
Kızım, Yıldız'ı öyle ağlayarak, yalvararak ikna edemez. Onun anladığı dilden konuşmamız lazım.
Yani?
Kavga edeceğim, didişeceğim, inatlaşacağım, itişeceğim.
La oğlum bana bak, doğru söyle. Sen bizim bacımızı böyle gözden çıkarttığında rol mü kesiyorsun bize, anlamadım ben.
Yo.
Ne demek o zaman didişeceğim, kavga edeceğim falan. Benim bacımla ne işin olur öyle?
Ya oğlum hiç anlamıyorsunuz ya. Bizim ilişkimiz öyle sıradan romantik komedilerden değil. Böyle jönlerin kazık yutmuş gibi durup baktığı, efendime söyleyeyim jönfilerin böyle koyun gibi şey yaptığı falan öyle bir şey değil bizimki. Bizimki kavgadan, kaostan, inatlaşmadan beslenen bir aşk. Ya görmediniz mi biz kavga ettikçe nasıl parladı benim yıldızım?
Ben anladım, ben anladım. Nahide Kadıoğlu olayı çözdü. Sen en başa döneceğiz diyorsun yani.
Vallahi olmaz. Ben başa falan dönemem. Ben Kuzey'le bir daha düşman olamam yani.
Sefer abi babam haklı. Küllenen ateşi yeniden harlamamız lazım.
Hı?
Sakın o ateşte yanan biz olmayalım ama.
Merak etme minnoşum. Hiçbir zaman hiçbir yerde yanmayacağız. <laughs> O zaman yıldız savaşları başlasın.
Yürü be Darth Vader. Helal be. Helal olsun.
Helal, helal. Gel, gel.
Helal olsun. Helal olsun. Haydi gel bir daha gel.
Ha canım iki tane şey köfte, büyük bir köfte alabilir miyim bir tane? İki porsiyon.
Sen 3-4 porsiyon getir. 5-6 yer bu, ayı bu.
Sefer boşan da seferini ye.
Susar mısın? Elim havada kaldı, sus.
Çok güzel ya.
Sen ne sayıyorsun ya?
Sabır.
Şeye dola. Adana'ya dola lahmacun.
İstediğim şeye dolarım.